Sen geç bakalım. Tutuyorum ben seni. Ay. Ay.
Çok güzel.
Titanic yapalım.
Dur ben şöyle durayım önünde.
<laughs> Şöyle. Oh.
Oo. <laughs> Çok iyi.
Uçuyoruz.
Geçen sene neydi geçtiğimiz Temmuz ayında hayal etmiştik değil mi? Çıkarız otururuz diye.
Evet.
Hadi bakalım. Evet.
Düzleyelim. Bunun altına bir şey koyalım.
Şöyle de olur. Evet, kahvemizi
Oo, mis gibi koktu.
Değil mi? Güzelce bir karıştır bunu. Sen bunu tutar mısın? Ben fincanlarımızı çıkartayım. Nazar nazar. Ops. Nasıl? Şunu şunun içine atalım. Şunu da şunun içine atalım. Böyle saracağım mecbur. Çanta kirlenmesin.
Sıcak mı? Montun üzerine
Değil. Yok, sıcak.
koyarız. Buna yer var mı?
Neye?
Buna yer var.
Burada yer var istiyorsan. Hadi gidelim.
Tekrar görüşmek üzere kayacığım.
Aynen gel.
Şunu sana vereyim mi?
Ver.
Şunu. Tutabileceğim mi? Teşekkür ederim kahramanım benim.
Rica ederiz. Buyur.
Teşekkür ederim.
Evet, yeni lenimiz geldi. Yine aynı bizim lenimize benziyor. Bu köyde genelde bu tür köpekler var.
Ama bu deli gibi kaçmıyor.
Evet ama bu da yine ürkek şu anda bizi yeni gördüğü için. Dün Güler ablanın ayıkladığı fasulyelerin şeyini yiyor, kabuğunu yiyor inek. Köyde hayvanlar aç kalmaz ya. Gülümser ablamız bize böyle pişi yapmış, şekerli. Ondan getirdi taze sıcak sıcak. Ay, ye bakalım Hanife Hanım.
Aa, güzel.
Ay, bayağı güzel kokuyor.
Aa,
Ver bakalım.
güzel yapmış.
Kedi de istiyor.
Gel. <laughs> Ya çektim demiş. Ha, güzel olmuş.
Aa, ellerine sağlık.
Gülümser ablanın eline sağlık valla.
Evet. Oh mis.
Buralar bayağı kirlenmiş. Buraları bir temizleyelim. Elektrik tesisatından çıkan malzemeler. Arabanın altında alıştı oraya.
Kıymanın kokusunu aldı.
Aldı.
Tamam, pişsin vereceğim sana. Şimdi değil ama.
Ne yapıyorsun? Gelsene.
Bunu otur.
Bir geldim. Yoksunuz.
Şimdi gel şeye gittik.
Kaldırdım.
Oradaki kayaya gittik. Büyük kaya var ya.
Ha, ne güzel laf ediyordun.
Ha, köyümüzün gençlerinden isim neydi? Uğur. Yaş kaç?
17.
17'yi 18'e girecek. Köyde kalmayı planlıyor musun uzun vadede?
Planlıyoruz.
Tamam.
Evi yatağanda.
Uğur köyde yaşıyor. Gençler genelde burayı terk ediyor. Ama Uğur kalacak inşallah.
Terk ediyor.
Okuyor musun?
Okul Metem'deyim ben. Yatağan. Şehit Engin'de.
Ha, metam ne?
Mobilya üzerindeyim.
Mobilya. Ha, güzel.
Ne duydun o? Ne gördün?
Bak şey yap ha, mobilya kesinlikle bırakma peşini.
Hayatta.
El işleri gelecekte en çok para edecek işler yani. Söyleyeyim sana.
En iyisi.
Çok.
Sen kimine koş ki?
Ben kendim seçtim zaten.
Gel gel yaşadın sen.
Abim ya.
Ha, telefon mu aradı?
Elektron elektron.
Yapayım mı hani yapılacak bir şey var mı?
Okuyor musun?
Meslek okuyormuş.
Yok.
Mobilya bölümü okuyormuş.
He.
Evi yatağında almış o.
Ha, güzel.
Evi var.
Kirada kalsın. Hiç
Yatağında ne var? Yatağında.
Bir tane daire var kirada.
Ha, kirada. İsterseniz oraya da taşınırsınız ama buradası şey.
Ben planlamıyorum. <laughs>
Arabanız var. Gidip geliyor musunuz?
Evet.
Motorlar da var, transitler de var.
Okula nasıl gidiyorsun?
Okula mı?
Servisle mi yoksa?
Servis var. Okul servisi.
Ha, servis var. Güzel. Yatağında değil mi okul? O Süleyman'ın gittiği okul mu?
Yok.
Süleyman'ınki farklı bir köyde ama sanki.
Ha, Süleyman şeyde Çin'e tarafında doğru.
Genelde.
Yok, şimdi değil de yatağının farklı bir köy.
Sen tanıyor musun Süleyman'ı?
Tanıyorum.
Ha, gidiyor geliyor buraya ara sıra.
Birkaç kere geldi gördüm.
Ha.
Ha, Süleyman bilmem Uğur. Değil mi Uğur?
Çocukluğumuz geçti onunla yani.
Ha.
Ha, değil mi Uğur? Yine ekmek mi yapıyorsun sen?
Karşılar zaten bizim abi.
Pizza.
Çamlık olanlar yerler.
Şey mi şuralar mı?
Orası bizim zaten.
Pizza yedireceğim sana.
Valla. Şu taş ev kimin?
O ne biçim şeysi? Ben seni yedirecek, içirecek.
Şurada bir tane taş ev var ya.
Sen ben yedirmeye var verdin ya.
Orası komşunun.
O nasıl oldu?
Ha.
Bu sefer böyle olacak.
Şu caminin orada inekler vardı. Bunlar abi başlayacağım keyfini ikili bir arayıp yolu kap.
Bu köyler yok olacak o zaman madenden.
Allah.
Madenler duracak gibi durmuyor.
Sanmıyorum.
Çalıştırıyorlar bak sen her taraftan.
He?
Eskiden iş yoktu.
Evet.
Tütün diken diyor o işi.
Hayır, insanlar satmayalım dese hani satıyor, parası lazım olan satıyor, arazisi olan satıyor.
Çıkmak zorunda kalıyorsun zaten.
Hayır, kalıyorsun da yani satmasa çevresindekini alıyor, onun yanındakini alıyor.
Ortada kalıyorsun.
Ha, mecbur satmak zorundasın.
Evet.
Mesela sağını aldı, solunu aldı, ortada sen kaldın.
Eksen ekemiyorsun. Eksen ekemiyorsun. Onun arazisinden geçmen lazım.
Aynen. Onda da izin vermez. Kim ayak durma.
Evet.
Açık açık şöyle şöyle. Anne çocuk.
Okula mı? Servis var. Okul servis.
Yatağında değil mi okul?
Aynen.
Şurada ne yapacaklar orayı böyle aşağı doğru mu oyacaklar yoksa?
Orada getirdiler.
He. Satın aldılar mı yani oranın kenarlarını?
Alıyorlar yavaş yavaş.
Ekin ekenler değil mi?
Senin zeytinleri topluyor mu? Var mı zeytin?
Daha başlamadık da.
Onlar zeytin dolduruyor.
Kaç dönüm?
Vallahi bayağı var. Şu yolun alt tarafı bizim full. Telli taraf. Üst tarafta var.
Allah.
Dağlarda var.
Aa.
Kendileri almadılar kardeşim, nenilerden çok, nenilerden dedilerden.
Aa, şey miras.
Hem annesinden hem babasından.
Kaç ton çıkıyor? Güzel zeytin yağı satıyorsunuzdur siz.
Ya da bu sene yok.
Olsa diyorsun.
Yağmurlar erken yağmadığı için
O, olsa kaç ton çıkıyor?
Kendileri bitirmezler o kadar verim.
en çok çıkan Vallahi 50 ton çıktıydı bir kere. Gitse bir bakarım ya.
Valla elle mi topluyorsunuz, el makinesiyle?
Makine var.
Nasıl şey, traktörlü makine mi böyle yoksa
Şey.
Ha, onlardan yok karşım burada.
elle sallayan makineler var ya böyle.
Aynen.
Ha, onlardan.
Yani ağacın yanına gidiyorsun, döküyorsun.
Ondan var. Sırık var.
Ha.
Ben makineyi hiç sevmiyorum zaten. Ağacın başını çıktı mı tırmıkla. Gel.
Senin boy uzun zaten.
Aynen.
Kaç sen? 1.80 1.90 varsın.
1.90.
Güzel.
Çalıştırıyorlar baksana her taraftan. Eskiden iş yoktu, tütün diken diyor uğraşı.
Evet. Hayır, insanlar satmayalım dese satıyor, parası lazım olan satıyor, arazisi olan satıyor.
Çıkmak zorunda kalıyorsun zaten.
Yani kalıyorsun da yani sat. Biraz daha var.
Buradayız. Bazen
Şeye gideceğiz. Zeytinyağcıya gideceğiz, yağ alacağız. Neydi fabrikanın adı?
Bir de yakını gelmeyecek mi?
yatan doğru gideceksin.
Şey, Murat şimdi eskidi daha yağla ya.
Yenisini sıkıyorlar ya, sıkmıyorlar mı orada?
Bunlar böyle yoğurtturmadınız şey Murat.
Nerede?
Böyle yapılıp dur kendiniz mi yaptınız?
Ulan Cemal'e
Köfteyi mi?
Ha.
Burada yoğurduk.
Gezer o.
Geliyorsa.
Domuzlar oğlanı.
Ya, gece domuz mu avlayacaksın?
Ha.
Hadi canım.
Bahçeye girmiş abi akşam ya.
Ha.
Başka bir şey mi var o?
Şöyle kazıyor mu sizin oralarda? Şuraları kazmış sanki.
Kazıyor.
Hı.
Kazıyor.
Bizim fındık bahçelerine de çok giriyor.
Öyle.
Tabii.
Hadi bakalım.
Kaburayı da getirmiyor.
Gülümser abla.
Anlat bakalım.
Anlat sen anlat.
İstersen baksın Gülfidan abla.
Bak kısmette neler var görüyorsun.
Ha. Değil mi?
Ya.
Murat kardeşim bakıyor. Hanifi kardeşim bakıyor.
Ya.
İstersen baksın Gülfidan.
Uğur al bakalım, hadi başlayın arkadaşlar soğutmadan.
Ha, dönersen dön.
Hadi başlayın başlayın.
Mevzudan kedi alıverin.
Kedi gider salıyor arkandan.
Ekmek alayım.
Kilitli. Sen de uğraşıyorsun sabaha kadar.
Bu bütün bu boluş yaptı. Bizim için.
Olsun. Suyumuz akıyor. Artık.
Vay.
Susuz değiliz yazını gibi değil mi?
Abi.
Gülümser abla.
Bu başka kedi. Bizim kedi değil.
Yeşil gözlü değil mi? Pizzamız.
Vay.
Çok güzel kızarmış.
Çok iyi.
Evet. Üstünde kalsın şöyle. Makasla keseceğim.
Arkadan geldiğinde o.
Yarın bizi özler. Gelir buraya bakar.
Ha.
Yok bunlar. Gülümser abla da gelir bakar. Yok bunlar.
Ha, ben de bakarım yok.
<laughs>
Issızdan kalırım ben.
Gülümser abla, bu acı biberleri nereden buldun?
Ağır değildi çocuğumla.
Bahçede.
Varsa bazı gün açar.
Acıya benziyor. Biz hamurun biraz fazla mı kabarmış?
Ama yani tam telefon bakıp durdum ya.
Amca kalkıyor değil mi de?
Evet ya. Ben kabarmasın diye normalde şey yaptım.
Kakatı gelip şurada.
Mesela olur
Gezmedi mi?
He.
acemilik de öyle.
Ee, Ama güzel pişmiş baksana.
Evet.
Güzel.
Bakın.
Neli pizza bu?
Bağırdı ama yedi büyük ihtimal.
Kuru etli ve
Yaparsınlar.
rokalı.
Kaşar da var mı?
Kaşarlı. Yeter mi bu kadar ya sence?
Fare topluma gitmiştir.
Evet bak. Baklavalarımızı yiyoruz. Gülfidan Hanım. Burada olsaydım baklava da yerdim bak.
Ha, köfte diye yerdim. Buyurun bizim sofraya. <laughs> Çaylarımızı içiyoruz.
Avcılardan biri gidip bari.
Gülfidan'ı getireceğiz buraya.
Ülküden neredesin? <laughs>
Millet zeytine başlamadı mı? Daha davet yapıyorlar.
Başlayan var, başlamayan var.
Başlayamayan da daha, başlayan da ufak kardeşim ufak. Ben size öyle bu doğduğumu dedim işte. Hani dilmer yakın gelin gelsin istiyordum. Dilcin şekil göstermeyecektim. O dilin elini istiyordum. Ufak delci gibi. Kendim bulursam yapar koyayım ben size.
Şimdi kar yağsa ne yapacaksınız? Toplamadan zeytini.
Don oldu. Ziyan olur.
Kar yağmıyor ki buraya.
Hiç yağmıyor mu?
Yağıyor yağıyor.
Yağıyor da dağlar yağıyor.
Yağıyor da o zaman kadar toprağlar açılıyor. Yağ açılınca yaparız.
<laughs>
Ha böyle bu köye möye yağmıyor yani.
Köyün içinde yağmaz.
Ha.
Nadir.
Daha seyrek yağıyor köyün içine.
Nadir işte. Bir altı
Yani yağmur çiselemesi gibi.
yağıyor, tutuyor. Bir saat sonra eriyor.
Ha.
Evet.
Çek kızımı çek.
Celal abinin torunu Derin.
Ha.
Burada da abisi var Süleyman.
Ben de nenesi.
Gülümser yengeyle. Nereye gidiyorsunuz? Gülümser abla?
Biz zeytin toplamaya gidiyoruz.
Zeytin toplamaya gidiyorlar.
Ha, zeytin toplamaya gideceğiz.
Biz de toparlanıyoruz artık. Hanife şeyleri söküyor, kazıkları söküyor.
Sizi zeytin yapıp koyacağız.
Evet.
Çok bakıyordum ben. Bay bay.
Evet Derin, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın de bakayım diyeceğim mi?
Ha. Hadi siz de arkadan gelin çocuğum.
<laughs> Tamam.
Tamam teyzesi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım kendiniz güzel bakın çocuğum.
Hadi sağ ol.
O da beni arayıp durun yine.
Hadi buradan ayrılıyoruz artık.
Beni yalnız bırakmayın.
Tekrar geleceğiz seneye. Seneye boyun biraz daha uzamış olur.
Ha. Ha, arayıp durun beni yine. Hadi çocuğum.
Görüşürüz seneye.
Hatta 8 yaşındayım.
Hadi görüşürüz yenge.
8 yaşında. Bravo. El salla, hadi görüşürüz.
Işıklarınızı açık bırakıyorsunuz bak.
Evet. Kapatıyoruz hepsini.
Kapattınız mı?
Çıkarken kapatacağız hepsini. Yok yok, sen merak etme.
Ha, kapadık.
Ara sıra bak ama buralara. Taş evimize veda ediyoruz artık.
Evet, bir güzel 3 günün daha sonuna geldik.
Elektriğimizi açtırdık. İşte genel yine bir kontrolünü yaptık. Nemlenme, ıslanma vesaire olmamış. Evin içinde o güzel, en azından kışı böyle geçirirsek bahara daha iyi olacak.
Yani çok zorlu bir süreci bitirdik. Rahat bir şekilde gidiyoruz evimize. İşte burayı biraz derledik, toparladık. Saatimizin kenarına böyle bir işte su almasın diye bir şeyler yaptık. İşte suyumuzu, vanasını kapattık. Toparlandık. Seneye artık kadar. Seneye dedim de çok bir sene değil yani. 3-5 ay.
Yani Aralık'tan sonraki sene.
Aynen 3-5 ay <laughs> buralarda yokuz ama tekrar gelip güzel hazırlıklar yapacağız. Buraları güzelleştireceğiz.
2025 bizim senemiz olsun inşallah.
Aynen. Şimdilik bizden bu kadar. Buraya veda ediyoruz artık.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.